Hayır yani ben niye şu an suçlu konumuna sokuldum? Peçete bulunan bir olayda seni değil de kimi suçlayalım? Bence olay şöyle oldu. Minho ve Hyunjin kavga edince Minho peçeteleri Hyunjin'in ağzına sokup Hyunjin'i makineye soktu ve makine bozuldu. Ben bu çocuk çok Wattpad okuyor diyorum, inanmıyorsunuz. Aslında Sony'yi balkondan atsaydı yaşanacak senaryo tam olarak buydu. Suni kim lan, kardeşim mi? Salak, kedimin adı. Senin kedin mi vardı? Hay ben sizin ananızı. Şimdi biraz düşündüm de olayda peçete olsa bile Minho yapmamış da olabilir. Bence de Minho Young yapmadı. O böyle şeylerden çekinecek bir insan değil, yapmadım diyorsa yapmamıştır. Aferin bebek ekmek, konuş lan, kim tutar seni? O zaman kim yaptı? Bence Felix'i suçlayabiliriz, makinenin tepesine çıkıp kolbastı oynadığımı iddia etti ama başka bir herifin videosunu gösterdi. Hakikaten Felix neden öyle bir şey gösterdin? Biri kanıtımı sabote etti. Gerçekten de iftira atmada üstüne yok Felix. Ya bak doğru söylüyorum, niye inanmıyorsunuz? Oğlum iki saattir tartışıyoruz ama mutfakta, koridorda ve çamaşır odasında kamera yok muydu zaten, oradan bakalım. Yurda neden kamera taktırdınız ki? Aslında salona ve odalara da taktıracaktık ama mahreminize girmesinden dolayı taktırmadık. Yurda iki kere hırsız girdi, hatırlamıyor musunuz? Biri çamaşır odasının penceresinden, biri de mutfaktan girmişti, o günden sonra taktırdık işte. Bizim bundan niye yeni haberimiz var peki? Boş yapmayın da açın şu görüntüleri de görelim suçluyu. Görüntüleri ekrana verin lütfen. İtik.